Aklıma babama sorduğum rahmetli babama bir soru geldi. Bir gün babama sordum. Baba biz Laz mıyız, Türk müyüz dedim. Rizeliyiz ya, kimisi siz Lazsınız diyor, kimisi Türksünüz diyor. Babam dedi ki, oğlum dedi, büyük dedem mollaymış. Ona sormuş, Dede demiş, biz Laz mıyız, Türk müyüz? büyük dedem de babama şu cevabı vermiş. Torunum demiş, yarın öleceğim. Allah bize, Men Rab nüke, Ve men Nebi yüke, Ve ma din sorularını soracak ve ma kavmi diye bir soru sormayacak. Sağ sordukları zaman elhamdülillah Müslümanım de geçtirmiş. Şu anda iki tehlike değil, üç tehlikeyle karşı karşıyayız. Bir Mezhebçilik, iki ırkçılık, üç terör belasıyla karşı karşıyayız. Biz ne şia ne sünni böyle bir din tanımıyoruz. Bizim tek dinimiz var İslam dedi.